Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar kuşlarıma bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bayağı bir şey olduğu için ben size bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bir kişi ben fark etmemiştim onu. Çünkü benim videolarıma hiç yorum gelmiyordu. O yüzden de ben şöyle bir şey bakmamıştım diye o videolarıma özür dilerim onun için. Şimdi arkadaşlar bir kişi benim yorumlara iyi diye video yazmış, iyi diye yorum yazmış. O yüzden de arkadaşlar ben nasıl diyeyim, onun ismini okuyacağım demiştim. Yorum atanların ismini okuyacağım demiştim. Onu bugün okuyacağım. Onu ben bayağı bir gün geçti hatırladım ama onu okuyacağım, merak etmesin. Çünkü ben sözümü dururum. Şimdi arkadaşlar çok uzatmayacağım. Bakın arkadaşlar bunun şekli değişmiş. Bu arada böyle çok fena şey oluyor. Altları falan kirleniyor. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Gel bakayım. Gel bakayım. Ama elim ısınma. Abi. Abi. Şuna bakın ya. Şu tatlı diye bakın ya şunu. Ya abi. Şunu var ya. Bu arada o kişi hiç merak etmesin. Şu anda ismini unuttuğum için biliyordum ismini biliyordum. Unuttum. İsmini biliyordum dediğim yorum yaptığında ismini biliyordum. Ama unuttum. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir tane kağıda yazacağım. Onları size okuyacağım. Size kağıdı göstermeyeceğim. Direkt okuyacağım. Şimdi arkadaşlar başka içerik gelmesini istiyorsanız bu arada like atıp abone olun lütfen. 16 aboneyiz bu arada. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Biralar 17 takipçiydik de düştük işte. 16 olduk direkt. 18 falandık. Ya şunların tatlılığına bak ya. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu arada yorumlara yorum yapanların ismini okuyacağım bu arada. İlk bir 10 kişi okuyacağım. Yani 10 kişi şanslı olabilir videolarımda. Zaten benim videolarıma çok yorum gelmiyor. Zaten hiç gelmiyor. Tut, tut, tut. Acaba neye bakıyorum? Ne oldu lan burama benim? Acıyor. Neyse şimdi acımıyor. <laughs> Büyük ihtimal böyle açtığımdandır. <laughs> Böyle açan bir insanın acımaz da. Arkadaşlar size bir soru. Şimdi ben başka bir içerik mi üreteyim yoksa üreteyim dediğim başka bir içerik mi yapayım? Yoksa arkadaşlar gidip bu videolara devam mı edeyim? Çünkü arkadaşlar diğer videom 1-2 izlendi. Bir tane videomda 60 61 falan izlendi. Arkadaşlar bu arada bana bu videoda yorumlar açık olursa ben her yere falan karıştıracağım, bakacağım. Yorumları açık bırakmaya çalışacağım. Arkadaşlar Sizin bana sorularınız varsa onları sormayı unutmayın. Ben onları belki size soru cevap yapabilirim. Bu aklımda başladıktan beri var arkadaşlar ve kanalımızda en az 40 tane video vardır ve ben sizin için video çekeceğim. İnşallah abonemiz bir gün artar. Bir de like'larımız artar inşallah. Amin diyorum. Ve sizlere de daha eğlenceli bir video çıkartabilirim. Neyse arkadaşlar, evet, bu videoda böyle. Çünkü arkadaşlar bugün iki video atacağım. İkinci videoda ne olacağını bilmiyorsunuz. Ama geçeceğiz. Hadi görüşürüz.